Rüyada yüz görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Yüz görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada yüz görmek. Yüz, yüz insanın şeref ve itibarına, süs ve zinet eşyalarına ve geçimine. Yüzü gülümser, parlak ve güzel görmek, iyi hale, inanç ve amel güzelliğine ve diğer hayırlara. Kendi yüzünü asık görmek, tiksinti verecek bir. Devamını, ruya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.